Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS Tarih denemesinin ne yapıyoruz? Sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım. İslamiyet öncesi Türklerde Ayuka denilen kurulun başında bulunan kişiye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir diye sorumuzu yönelttik. Arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Aygucu ya da Üge adını veriyoruz. Ayuku denilen. Ayuku neydi? Hükümetti. Hükümetin başında bulunan kişiye Aygucu adını veriyoruz. Otacı neydi? Tabip, doktor. Bitikçi, katip ya da neydi arkadaşlar? Yazıcı. Yabgu neydi? Hükümdarın kardeşiydi. Tutuk ise askeri vali anlamına geliyordu. Geldik ikinci sorumuza. Uygur Devleti ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Mani dinini benimsemişlerdir. Doğru mu? Evet, doğru. Mani dinini benimsiyorlar ve yerleşik yaşama geçiyorlar. Çinlilerden kağıdı ve matbaayı öğrenmişler midir? Evet, öğrenmiştir Uygurlar. Planlı ve örgün eğitim faaliyetlerini başlatmışlardır Uygurlar. Göktürkler tarafından yıkılmıştır. Yanlış. Uygurlar kim tarafından yıkılıyor? Kırgızlar tarafından yıkılıyorlar. Burada cevabımız değişik oldu. Göç ve Türeyiş destanları da yine Uygur Devleti'ne aittir. Geldik üçüncü sorumuza. Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir? Bakın, bir devletin kurucusu ve parlak dönemini yaşatan hükümdarlar daima önemlidir. ÖSYM de bunu önemsiyor. Mesela Göktürklerin 1. Göktürk Devleti'nin en parlak dönemini sordu. Mukan Kağan. Mesela Büyük Selçuklu'yu daha sormadı. Neden sormasın? Arkadaşlar. O yüzden aşırı önemsiyorum. Büyük Selçuklu Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan da Sultan Melikşah'tır. Sakın Alparslan demiyoruz. Kimmiş? Sultan Melikşah'mış. Cevabımız C şıkkı oldu. Dörtteyiz. Türk İslam Devletleri ile başkentleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti Konya'dır. Büyük Selçuklu Devleti'nin başkenti Kaşgar değildir. Arkadaşlar, Büyük Selçuklu Devleti'nin başkentliğini yapmış Merv var, Rey var, Nişabur var. Pek çok başkenti var ama Kaşgar başkentlik yapmamıştır. Cevap o yüzden B şıkkı oldu. Harzemşahların başkenti Gürgenç, Memlüklerin başkenti Kahire, Mısır'da bulunuyor. Karahanların başkenti Semerkant'tır. Böyle bir soru tarzıyla da karşılaşabilirsiniz. Geldik 5. sorumuza. Osmanlı Devleti ile Timurlar arasında 1402 tarihinde Çubuk Ovası'nda meydana gelen Ankara Savaşı'nda taraf değiştirerek Osmanlı Devleti'nin savaşı kaybetmesine neden olan kesim Aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Böyle bir soru daha çıkmadı. Ben bu soru tarzının bir gün sorulacağını düşünüyorum. Taraf değiştiren. Bakın Malazgirt'te Peçenekler bizim tarafımıza geçmişti. Bakın Ankara Savaşı'nda da bizim yanımızda olan Kara Tatarlar Timurların yanına geçiyor. Arkadaşlar akrabalık bağları olduğu için o yüzden cevap Kara Tatarlar olmuş oldu. 6'dayız. Cezayir'i alıp Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı Devleti'nin hizmetine giren ünlü denizci aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kimdir? Hızır Reis. Hocam Hızır Reis kim? Hepimizin bildiği Barbaros Hayrettin Paşa. Cezayir'i aldı. Kanuni döneminde Osmanlı'nın hizmetine girdi. Cezayir'de Osmanlı'ya verdi. Barbaros Hayrettin Paşa. Geldik 7'ye. Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren Eyüp Sultan Türbesi'nde icra edilen, yeni hükümdar tahta çıktığında törenle gerçekleştirilen ritüel aşağıdakilerden hangisidir? Biz bu ritüele ne diyoruz? Kılıç alayı. Padişahlar burada kılıç kuşanıyor arkadaşlar. Fatih'ten itibaren Eyüp Sultan Türbesi'nde. 8'deyiz. Hangisi İlmiye sınıfında? İlmiye sınıfı adalet ve eğitim işleriyle ilgileniyordu biliyorsunuz. Bakıldığı zaman hangisi değildir diye sorduk. Kadı İlmiye'de, Müftü İlmiye'de, Kassam İlmiye'de, Nakıbül Eşraf İlmiye'de ama Sancak Bey'i Seyfiye sınıfında görev yapıyor. Seyf ne demek? Kılıç demek. Yani askeri sınıfta yer alıyor. Geldik 9'a. Merkezi Kütahya olan, Rumeli Beylerbeyliğinden protokol olarak düşük olan Anadolu Beylerbeyliğini kuran Osmanlı padişahı kimdir diye sorduk. Anadolu Beylerbeyliğini kuran Osmanlı padişahımız Yıldırım Bayezid'dir arkadaşlar. Merkezi neresidir? Kütahya'dır. Bakın Rumeli Beylerbeyliği'nin merkezi neresiydi? Manastır. Manastır Rumeli Beylerbeyliği'nin merkeziydi. 1. Murat döneminde kurulmuştu. İkisini karıştırmıyoruz. Önemli. Bu soru tarzı da çıkabilir. 10'dayız. Bakalım ne diyor sorumuz. Osmanlı Devleti'nde özellikleri verilen toprak türü aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Saray adamlarına ve üst düzey ilmiye bürokratlarına maaşlarına ek olarak geliri tahsis edilen topraklardır. Bu kişiler emekli olduktan sonra verilen bu topraklardan elde ettiği gelirler ile yaşamlarını sürdürürler. Bu topraklara biz kısacası emeklilik toprağı arkadaşlar, emeklilik. Arpalık diyoruz biz buna. Yani emekli olduktan sonra ne yapıyorlar? Gelirlerini, yaşamlarını sürdürüyorlar arpalık topraklarıyla. 11'deyiz.
Ordunun başında sefere çıkan son Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Ordunun başında sefere çıkan 2. Mustafa'dır arkadaşlar. Ordunun başında sefere çıkan son Osmanlı padişahı 2. Mustafa. Geldik 12'ye. 1. Nikola Osmanlı Devleti'ni ölümü yaklaşmış bir hastaya benzetmesi üzerine tarihe hasta adam sorunu olarak geçen İngiltere'ye Osmanlı topraklarının paylaştırılmasını teklif eden devlet hangisidir? Hangisidir arkadaşlar? Rusya. Bakın Rus çarı 1. Nikola Osmanlı Devleti'ni ölümü yaklaşmış bir hastaya benzetiyor. Hasta adam tabiri oradan çıkıyor. İngiltere'ye diyor ki Osmanlı topraklarını artık paylaşalım diyor. Teklif ediyor ama reddediliyor. Cevap ne oldu? Rusya olmuş oldu. Geldik 13'e. Kırmızı zemin üzerinde ay ve yıldız olan Osmanlı bayrağında düzenleme yapıldı. Yıldızın köşe sayısı 5'e indirilerek bugünkü halini aldı. Yukarıdaki verilen bilgiler hangi padişah zamanında yapılmıştır? Hangi padişah? Sultan Abdülmecid zamanında arkadaşlar günümüzün neyi yapıldı? Ay ve yıldızı yapılmış oldu. Yani Türk bayrağının bugünkü halini almış oldu Abdülmecid döneminde. Abdülaziz zamanında aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle hazinenin iflas ettiği açıklanmıştır? Hazine hangisiyle iflas ediyordu? Ramazan kararnamesiyle. Ramazan kararnamesiyle Osmanlı hazinesi iflas etmiştir. Geldik 15'e. Birinci Balkan Savaşı'na katılan devletler arasında hangisi yoktur? Önemli soru. Kolay ama dikkat edilmesi gereken bir soru. Bakıldığı zaman Sırbistan, Karadağ, Bulgaristan, Yunanistan vardır ama Romanya Birinci Balkan'da yok. İkinci Balkan'da var. İkinci Balkan'da vardır Romanya. Geldik 16'ya. Bakalım ne diyor sorumuz. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesindeki amaçlar arasında hangileri yer almaktadır? Kafkas cephesinde 1. Rus ilerleyişini durdurmak istiyoruz. 2. Orta Asya Türkleriyle birleşmek istiyoruz. 3. Bakü petrollerini ele geçirmek istiyoruz. Burada cevap ne oldu? Hepsi olmuş oldu. Cevap 1, 2, 3. Geldik 17'ye. Yine önemli bir soru tarzı. Birinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru İstanbul hükümetinin başında bulunan Talat Paşa'nın istifası üzerine yeni kurulan hükümet Wilson ilkeleri doğrultusunda imzalanacak bir ateşkes istemiştir. Buna göre Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada Osmanlı hükümetinin başında hangi devlet adamı bulunmaktadır? Muazzam bir soru arkadaşlar. Yani sorulabilecek bir sorudur. Dikkatli olmamız gerekiyor. Mondros imzalandığı sırada Ahmet İzzet Paşa neyi vardır? Hükümeti vardır. Önemli. Önemli arkadaşlar. Bu sene sorunuz olabilir. 18'deyiz.
Ne diyor sorumuz? Damat Ferit Paşa, Said Molla, Rahip Frev ve bazı devlet adamlarınca desteklenen ana gayesi İngiltere'nin koruyuculuğu altına girmeyi amaçlayan Milli Varlığa Düşman Cemiyet hangisidir? Yani İngiltere mandası, mandacılığı hangisinde? Tabii ki de İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nde gerçekleşiyor bu olay. Damat Ferit, Said Molla, Rahip Frev. Geldik 19'a. İstanbul hükümeti milli mücadeleye karşı aşağıdaki Şeyhülislamlardan hangisinden fetva almıştır? İstanbul hükümetinin başında arkadaşlar bu dönemde Damat Ferit var. Damat Ferit birçok Şeyhülislam değiştiriyor bakın bu dönemde. Yani bu fetvayı birçok Şeyhülislam'a yayınlatamıyor. Artık en son bir tane benim gözümde vatan hainidir bu Şeyhülislam. Dürrizade diye bir Şeyhülislam bulunuyor arkadaşlar. Ve milli mücadele karşı bu adam ne yapıyor? Fetvayı yayınlamış oluyor. Dürrizade Abdullah Efendi. Geldik 20'ye. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için 7-8 Ağustos 1921'de Tekalifi Milliye Emirleri hangi savaştan sonra yayınlanmıştır? Arkadaşlar biz Eskişehir Kütahya Savaşı'nı kaybediyoruz. Ve bir ihtiyaç doğuyor. Bu ihtiyaç Mustafa Kemal tarafından Tekalifi Milliye Emirleri kapsamında yayınlanmış oluyor. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Eskişehir Kütahya Savaşı'ndan sonra. Geldik 21'e. Lozan Barış Konferansı'na gözlemci olarak katılan devlet hangisidir diye sorduk. Lozan'a arkadaşlar gözlemci olarak kim katılıyor? Amerika Birleşik Devletleri gözlemci devlet olarak katılmıştır Lozan'a. 22'deyiz. Osmanlı Devleti'nde günümüzün Genelkurmay Başkanlığı'na karşılık gelen makam hangisidir? Şeriye, Diyanet, Efkaf, Vakıf arkadaşlar. Bakıldığı zaman Genelkurmay ise Erkan-ı Harbiye Umumiyesi arkadaşlar Genelkurmay Başkanlığı'na karşılık gelmektedir. Cevap D şıkkı oldu. 23'teyiz. Bakalım sorumuza. Cumhuriyet Halk Partisi 1923'ten 1950 yılına kadar ülkeyi tek başına yönetmiştir. Buna göre 1950'de Cumhuriyet Halk Partisi aşağıdaki partilerden hangisine kaybederek 27 yıllık iktidarı sona ermiştir? Kime kaybediyor? Demokrat Parti'ye. 1950 seçimlerinde, normalde 46 seçimlerine giriyorlar. CHP kazanıyor arkadaşlar ama 50 seçimlerinde Demokrat Parti kazanmış oluyor. 24'teyiz.
Sovyet Rusya Osmanlı Devleti ile olan savaşına hangi anlaşmayla son vermiştir? Bunu karıştırıyorsunuz da karıştırıyorsunuz arkadaşlar. MEB'in kitabına girmiş bir bilgi. Dikkat, dikkat. Sakın Brest-Litovsk Anlaşması demiyoruz. Rusya bu anlaşmayla savaştan çekiliyor arkadaşlar. Osmanlı ile bir anlaşma imzalıyor. Ateşkes. Bakın ateşkes farklıdır. Diğer anlaşma farklıdır. Ateşkes adı üstünde ateşkes. Hangi anlaşma? Erzincan Ateşkes Anlaşması'yla Rusya Osmanlı Devleti ile olan savaşına son vermiştir. Brest-Litovsk farklıdır. Erzincan Ateşkesi farklıdır. İkisini karıştırmıyoruz. Brest-Litovsk geneldir. Rusya tamamen çekiliyor. Ama Erzincan Ateşkesi ise Osmanlı ile olan savaşına son vermiştir. Geldik 25'e. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya Maginot hattını aşarak hangi ülkeyi işgal etmiştir? Maginot hattı. Arkadaşlar hangisiydi? Fransa. Fransa'yı biliyorsunuz ki Hitler ne yaptı? Gitti Paris'te selfiesini çekti. Arkadaşlar Maginot hattını açtı Almanlar. Fransa'da güzelce de selfiesini çekti Hitler. Geldik 26'ya. Demokrat Parti yeter söz artık milletindir sloganıyla hangi seçimde etkili olmuştur? Bakın 46'da kaybetti. 50'de ne dedi Demokrat Parti? Yeter artık söz milletindir dedi ve 50 seçimini arkadaşlar kazandı Demokrat Parti bu sloganıyla. Önemli bir slogan ve kazandıktan sonra bu olay Beyaz İhtilal olarak adlandırılmıştır. Demokrat Parti'nin seçimi kazanması. Son sorumuzdayız. Orta Doğu'da diktatörlükle idare edilen bazı devletlerde meydana gelen halk hareketine Arap Baharı adı verilir. 2011 tarihinde, bakın çok yakın bir tarih. 2011 tarihinde Arap Baharı hangi ülkede başlamıştır? Hangi ülkede başlıyor arkadaşlar? Sakın Suriye, Afganistan, Irak falan demeyin. Arap Baharı Tunus'ta başlıyor. Tunus'ta başlamış. Daha sonra Orta Doğu'daki bütün devletlere ne yapıyor arkadaşlar? Artık yayılmış oluyor Arap Baharı. Tunus'ta başladığını unutmayacağız. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber yine ne yaptık? 25 adet soru, 27 adet pardon, 27 adet sorumuzu çözmüş olduk. Umarım fayda sağlayabilmişizdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere soru yazıp paylaşmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar.